Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Van'da yaşanan devlet deprem felaketinin ardından hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Devletimizin ve de milletimizin depremin olduğu ilk andan itibaren yüreğini ortaya koyarak harekete geçmesi ve de Vanlı kardeşlerimizin yarasını sarmak için tüm imkanlarıyla seferber olmasının huzuru ve güzelliğini bir kez daha yaşamaktan millet olarak fevkalade mutluyuz. En kısa sürede Vanlı kardeşlerimizin yaraları sarılacaktır. Devlet ve de millet dimdik ayaktadır. Bir medeniyet havzası olan bu ilimiz en mükemmel şekliyle de ayağa kalkacaktır. Birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin güçlü olduğunu bir kez daha Van üzerinden, Erciş üzerinden bu coğrafyaya ve insanlığa ifade etmek ne güzeldir. Saygıdeğer milletvekilleri, her Ekim ayının yirmi dördü Birleşmiş Milletler Günü olarak kutlanmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sürerken yirmi altı ülke A B D'nin San Francisco kentinde toplanarak dünyayı savaşın yıkımlarından korumak için karar almış. Bu kararın neticesinde Türkiye'nin de içinde olduğu elli dört ülke yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler'in kuruluşuna imza atmıştır. Dünya barışını, güvenliğini korumak, uluslararası alanda ekonomik, toplumsal ve kültürel işbirliği için kurulan Birleşmiş Milletler, küresel alanda ulus devletler arasında eşitliği sağlamayı temel misyon olarak kabul etmiştir. Türkiye, kuruluşunun temelinde bulunan yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi gereği Birleşmiş Milletler'in varlığını kuvvetle desteklemiş, küresel alanda barışın sağlanması için tüm desteğini vermiştir. Ne var ki Birleşmiş Milletler bir soğuk savaş kurumu olarak yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçları karşısında hantallaşmış ve bugün güven problemi içerisindedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gibi mevcut uluslararası sistemin yapısına uygun olmayan adaletsiz yapısıyla da küresel alanda barışın korunması ve güçlendirilmesi için kendisinden beklenen görevi yapmakta yetersiz kalmaktadır. Ulus devletlerin hakim olduğu bir küresel sistemin ürünü olan ve İkinci Dünya Savaşı'nın galiplerinin eşitler arasında birinci sayıldığı bir yapıyı ihtiva eden B M'nin zamanın ruhuna ve aklına uygun olarak yeniden şekillendirilmesi artık bir kaçınılmazlıktır.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde tüm devletlerin eşit düzeyde söz hakkı olduğu daha demokratik bir yapılanmanın hayata geçmesi gerekmektedir. Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararlar karşısında tüm üyelerin bu kararları yerine getirmesi noktasında eşit ve de titiz olması gerekmektedir. Son olarak Filistin'in devlet kurma hakkı konusunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde görülen ikircikli ve haksız tutum, yine aynı şekilde Kıbrıs Türk tarafının haklı davasının Birleşmiş Milletler nezdinde gerekli yankıyı bulamaması ve Rum tarafının çözümsüzlüğe yönelik tutumunun ödüllendirici tutumu, Birleşmiş Milletler'in kuruluş amaçlarına ters düşen örneklerden en önemlisi ikisi olarak karşımızda durmaktadır. Açıktır ki Birleşmiş Milletler adalet, hak ve hukuk ekseninde yeniden yapılanmak zorundadır. Geçtiğimiz yaz Somali'de yaşanan kuraklık neticesinde Afrikalı kardeşlerimizin yaşadıklarının artık bir kader olmaktan çıkmasını, Birleşmiş Milletler'in yoksunluk ve yoksullukla mücadelesinin daha aktif sorumluluk alması gerektiğine inanmaktayız. Türkiye bu yıl ev sahipliği yaptığı dördüncü en az gelişmiş ülkeler konferansında da bu hususta kuvvetli irade ve kararlılık göstermiştir. Türkiye olarak güvenlik, kalkınma ve insan haklarına saygının küresel düzeyde kalıcı barışın sağlanması için enzel, elzem unsurlar olduğuna inanmaktayız. Türkiye'nin küresel meseleler nezdindeki bu haklı duruşunun küresel vicdanın sesi olarak dünyanın tüm mazlum ve mağdur ulusların sözcüsü olmayı bir görev bilmektedir. Yurtta barış,
Teşekkür ederim Sayın Külünk.